Bir tane meydan var ya, böyle büyük Atatürk heykeli falan var.
And you know the square.
Cumhuriyet. Evet.
İşte bir de onun böyle Almer'in önündeki kısmı var.
Bir şeyi her gün kullanırsak biraz da anlamını ve değerini yitirebilir belki diye düşündük.
Sebebi park büyüktü ve orada trafik yoğunluğu yoktu. Yani dışarıdaki ses yoktu. Başka bir ses yoktu.
Ve meydandı.
Üniversiteler daha bir araya gelemiyorlar. Peki biz kendimiz halkla nasıl sosyal olarak bir araya geleceğiz diye söylüyor.
Mesela pazar işlemini gördü. Sadece o bir gün kullanılacaksa hafta diğer günlerde oturma alanı olarak kullanılabilsin diye onu dönüştürebileceğimiz bir şekil yapmayı düşündük.
Nasıl birleşecek, ne açıdan birleşecek? Çocuklara hani bu çocuk üniversitesiyle üniversite, normal üniversite öğrencileri birleştirilirken bu aradaki bağlantıyı nasıl çocukları katacağız kendi içimizde?
Farklı sokak sanatlarını alıp bunları bir mekana nasıl uygulayabiliriz onu düşündük.
Ve herkes acayip. Biri böyle çok yavaş yavaş sallanıyor, biri böyle bayağı hızlı hızlı falan. Üreterek işte onlara bir takım geometrik ilişkileri falan mesela böyle.
Farklı şekillerde.
Hani onları düşünerek, çünkü ana fikriniz oydu, o yüzden söylüyorum. Evet.
Why did I just do something simple?
Tele bağlamışsın ya şu an.
Ha, şu an şeyde. Aa evet, evet, evet.
Yani bir alanın dikkat çekmesi için.
Çok kalın yaptım.
<laughs>
Our next movie.
Nasıl
Yok yok yok.
Tarz masalar, bunlar direkt aynı yüzeyde gibi duruyor. Böyle kaldırıp hemen kullanıp geri kapatılabiliyor diye düşünmüştük.
Burada tırmanacaklar, bir yerde duracaklar. Dış cephede işte belki burası cam olacak, içeriği görebilecek, şurada bekleyebilecek.
İnsanların öylesine geçip gittiği bir boş bir yerde dikkat çekici bir şey inşa edelim dedik.
Ben mi okuyorum? Hayır Merve, sen
Düşürme. Çıkıyor.